Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı insanlık dışı soykırım nedeniyle bölgenin ana faktörü olan Uygurlar şehrin en işlek caddelerinde, kalabalık pazarlarda giderek daha az görünür hale geldi. Bu durum Çin'in Uygurlar mutlu propagandalarının tam aksine Uygurlar nereye kayboldu sorusuna cevap veriyor ve bölgedeki toplama kamplarının halen işlek olduğu gerçeğini bir kez daha doğruluyor. Çin sosyal paylaşım sitelerinde Ramazan Bayramı haftası yayılan videolarda Doğu Türkistan'daki farklı şehirlerden esnaflar bu yıl Ramazan arifesinden bayramın sonuna kadar mağazalarına müşteri gelmediğini, bazı esnaflar bayramın son demlerinde anca siftah ettiklerinden dolayı serzenişlerini, benzeri görülmemiş olaylar yaşıyorum, resmen müşterisiz bayram haftası geçirdik sözleriyle insanların zoraki kaybolduğunu açık ediyor. Dünya Uygur Kongresi çarşamba günü yaptığı açıklamada Tayland'da tutulan 43 Uygur mültecinin serbest bırakılması için Birleşmiş Milletler tarafından yükseltilen sesi takdir ettiğini belirtti. Birleşmiş Milletler mektubu Tayland hükümetini Uygur erkeklerin 10 yıldır süren keyfi tutukluluğu, tıbbi bakıma erişimleri ve tutuldukları gözaltı koşulları hakkında bilgi vermeye çağırırken tutuklu Uygur mahkumlar hakkındaki endişelerini de dile getirdi. Mektupta ayrıca Taylandlı yetkililerden bu kişilerin uzun süreli iletişimsiz gözaltı durumları hakkında bilgi isteniyor ve aileleriyle yasal temsilcileriyle iletişim ve ziyaret haklarının kolaylaştırılması için önlem alınıp alınmadığı soruluyor. Sürgündeki Tibet halkının demokratik yollarla seçilmiş lideri ülke ziyaretleri sırasında Zürih'te diyaloğu yeniden başlatmak için Çin hükümetine ve uluslararası topluma çağrı yaptı. Sürgündeki Tibet halkının demokratik yollarla seçilmiş lideri Sikyong Penpa Tsering 28 Nisan 2024 tarihinde Zürih'le başlayan 5 ülkelik turuna çıktı. Tibet STK temsilcileri ve toplulukları Sikyong'u resmi ziyaretlerinde sıcak bir şekilde karşıladı. Sikyong daha sonra Tibet toplumuyla bir araya geldi ve hafta sonu Tibet Dil Okulu'nun öğretmenleri ve yöneticileriyle sohbet etti. Çin'in güneyindeki Guangdong eyaletinde dün otoyolun heyelan nedeniyle çökmesi sonucu yaşamını yitirenlerin sayısının 48'e yükseldiği bildirildi. Yerel yönetimden yapılan açıklamada otoyolun toprak kayması sonucu çökmesiyle açılan boşluğa 23 aracın düştüğü açıklandı. Kazada 48 kişinin hayatını kaybettiği, 30 kişinin yaralandığı kaydedildi. Bir insan hakları gözlemcisi Çin'in geniş kapsamlı teknoloji endüstrisi ve devasa altyapı projelerinin yardımıyla dijital otoriterlik modelini yurt dışına ihraç ettiği ve Kamboçya, Malezya ve Vietnam gibi komşularına en iyi uygulamaların bir planını sunduğu konusunda uyardı. Birleşik Krallık merkezli bir insan hakları grubu projenin kablosuz internet ağı ya da e-ticarete erişimi genişletmekten daha fazlasını amaçladığını savunuyor. Birleşik Krallığın parçası olan İngiltere ve Galler'de halk 4 yıllığına belediye başkanlarını, belediye meclis üyelerini ve polis komiserlerini seçmek için sandık başına gitti.